Merhaba Para Bilgi kanalı izleyiciler, hepinize selamlar, saygılar. Evet, Borsa İstanbul'dan haberlerimiz bütün hızıyla devam ediyor. Bugün gündüz saatlerinde seans açılır açılmaz kamu aydınlatma platformuna bildirilen bir haber ile karşınızdayız sevgili arkadaşlar. Evet, Hitit Bilgisayar beş yıllık bir yeni anlaşması, sözleşme yaptı. Bununla ilgili bir bildiri. Hitit Bilgisayar Hizmetleri Anonim Şirketi'nin yeni iş ilişkisi. Yapılan açıklama güncellememe hayır, düzeltmeme hayır, ertelenmiş bir açıklamama hayır arkadaşlar. Surinam'la, yani Surinam Ulusal Hava Yolları ile, hava yolu firması ile bir anlaşma yapmış. Surinamse Rockford Maship diye bir global ismi var. Faaliyetlerimize etkisi olumlu olacağı beklenmektedir diyor bu yeni iş anlaşmasının, e, yeni iş ilişkisinin ortaklık faaliyetlerinin etkisi olarak şirket böyle bildirmiş. Surinam Ulusal Havayolu firması Surinam Airways şirketimizin yolcu hizmet hizmetleri, yolcu hizmet sistemleri çözümlerini kullanmaya başlamış olup kullanım süresi beş yıl olacaktır diyor. Evet, beş yıllık bir anlaşmaya imza atmış arkadaşlar Hitit Bilgisayar Surinam Hava Yolları ile. Evet, önemli bir haber şirketlerin sürdürülebilirlikleri açısından e, bu tür e, yeni iş anlaşmaları gelecek açısından oldukça önemlidir. Hitit Bilgisayar bugün arkadaşlar yüzde iki nokta altmış beş negatifte tamamladı günü. Özellikle saat on dörtten sonra düşüşe geçti hisse. Bir ara pozitifliği güzeldi fakat endeks üstü bir gelir kaybı söz konusu. Evet dostlar, buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak lütfen almayınız. Bize destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Hepinize sağlıklı, bol kazançlı günler diliyorum.